Başlanılan toplu sözleşme görüşmeleri maalesef uyuşmazlık ile sonuçlanmıştır. Toplu sözleşme görüşmelerinde kamu işveren heyeti ile kamu görevli sendikaları görevlileri arasında uzlaşma çıkmayınca süreç kamu hakem kurulu heyetine kalmıştır. Memur Sen'in iyi niyet yaklaşımlarına rağmen hükümet kanadından beklediğimiz yaklaşımı maalesef alamadık. Toplu sözleşme süreci kamu işveren heyetinin şunu verirsem Türkiye'ye maliyeti ne olur diye sadece paranın rakamsal değerine sorusunu hiç sormaması sonucu uzlaşmazlıkla sonuçlanmıştır. Maliye Bakanlığı 2002 yılından 2012 yılına kadar maaşlarda yapılan artışlarla enflasyonun üzerine ne kadar verdiklerine dair rakamlar açıklamıştır. Ancak Maliye Bakanı rakamları açıkladıktan sonra soru almamıştır. Türkiye eğer büyüyorsa biz bu büyümeden pay istiyoruz. Ya da Türkiye'de Maliye Bakanı veya diğer yetkililerin yansıttığı gibi ekonomide işler rayında değil, birileri rol yapıyor. Avrupa'nın krizi en iyi yöneten ülkesiysek bunu memurlar da hissetsin. Afrika ülkesiysek biz de bilelim. Taleplerimizi gözden geçirelim. Hangi statüye girdiğimize dair bir cevap arıyoruz. Ama enflasyonu ezdirmedik rakamları yerine Maliye Bakanı'na soruyoruz. 2011 yılında bu ülke %8,5 oranında büyümedi mi? 2011 enflasyonu %10,5 gerçekleşmedi mi? Şu anda ilk 4 aylık enflasyon 3,05. Bunun yıllığa tekabül eden oranı %11'in üzerinde değil mi? Sizin 74 milyondan vergi ve harçlar olmak üzere alacağınız bu oran yeniden değerlendirme oranı %10.26 değil mi? Devlet olarak milletten harcını vergisini alırken ona bir limit bekliyorsunuz. Yeniden değerleme oranı %10.26. Öyleyse bunun altına zam teklifi yapmak bile kendi kendinize ters düşmek olmaz mı? Memur Sen kuruluşundan beri Türkiye gerçeklerini dikkate almıştır. Diyaloğu esas alan bir yaklaşımımız vardır. Diyaloğun bittiği yerde gerekli tepkiyi vermeyi de sendikal ilişkiler içinde olmazsa olmaz olarak görüyoruz. Hükümetin kamu işveren heyetinin 14 Mayıs günü getirdiği teklife de daha fare bile doğurmadı diyerek olabilecek en ağır eleştiriyi yaptık. Bugün gelinen noktada toplu sözleşme uyuşmazlıkla sonuçlandı. Sorumlusu kamu işveren heyetidir. Sorumlu Maliye Bakanlığı yetkilileri ve sorumlusu hükümettir. <clears throat> Sağlık Sen salt ücret sendikacılığı yapan bir sendika değildir. Bizler aynı zamanda ülkenin tüm sorunlarına duyarsız kalmayarak sendikacılık yapıyoruz. Ancak hiç kimse de bizden alın terimizin karşılığını istemememizi beklemesin. Çok ağır koşullar altında insana hizmet eden bir mesleğin çalışanları olarak sadece alın terimizin karşılığını istiyoruz. Sürekli hasta ve hasta yakınlarının şiddetine maruz kalırken, ciddi sağlık riskleriyle karşı karşıya kalırken, ailemizden fedakarlık yaparak görevimizi yürütürken, sorunlarımızın göz ardı edilmesini ve bizlere sadece rakamsal değerlerle yaklaşılmasını kabul etmiyoruz.
Sağlık çalışanlarının çok ciddi ekonomik ve sosyal sorunları varken ve bu sorunlarla uğraşıyorken kimse sağlıkçılardan sağlıklı bir hizmet de beklememelidir. Seçim meydanlarında hükümetin en çok reklamını yaptığı alan sağlıktır. Sağlık alanında ulaşılan bu başarının mimarı da sağlık çalışanlarıdır. Bundan dolayı hükümetin komik zam oranlarıyla masaya gelmesini, sağlık çalışanlarının birçok sorununun masada göz ardı edilmesini kabul etmiyoruz. Etmeyeceğiz. Hükümetin aldığı tavır alanlara davetti. Bizler de bu davete icabet edip alanlara çıkıyoruz. Hakkımız olanı alıncaya kadar mücadelemizi sürdüreceğimizi herkesin bilmesini istiyoruz. Kamuoyuna saygılarımızla.
Sesin basın açıklamasını okuyorum. AKP'nin hükümet olduğu son 10 yıl boyunca kamu emekçilerin maaşları sürekli olarak eridi. Her yıl %2-3 gibi zamlar kamu emekçilerine dayatılarak yoksulluk ve sefalete mahkum edildik. 2011 yılı başından itibaren doğalgaz, elektrik ve akaryakıtın yanı sıra temel tüketim maddelerine toplamda %10 ekonomimiz büyüyor, dünyanın en büyük 17. ekonomisi olduk diyerek övünen hükümet sıra kamu emekçilerine gelince kaynak yok yalanına arkasına sığınıyor. Daha geçen ay çıkardığı yasayla sermayeye milyarlarca lira teşvik aktaran hükümetin dayatmalarına teslim olmayacağız. Kamu emekçileri insanca bir yaşamı hak etmektedir. 2012 yılı için en düşük kamu emekçi maaşı 2145 TL yükseltilmeli, tüm kamu emekçilerinin maaşlarına %30 zam yapılmalıdır. AKP hükümeti döneminde kamuda sözleşmeli, taşeron ve benzeri farklı statülerdeki güvencesiz çalıştırma uygulamaları hızla artmıştır. Devlet eliyle güvencesiz, esnek ve sendikasız çalıştırma özendirilmektedir. Kamuda işçi ya da kamu emekçisi ayrımı yapılmadan bütün esnek, kuralsız ve güvencesiz çalışma biçimlerine son verilmesini ve tüm emekçilerin iş güvencesine sahip olarak çalıştırılmasını istiyoruz. Maaşlarından %15 oranında vergi kesilen kamu emekçilerinin maaşları her yılın ilk yarısında vergi diliminin kademeli olarak önce 20'ye, yılın ikinci yarısında da %27'ye yükseltilmesinden dolayı sürekli azalmaktadır. Kamu emekçileri yıl başında aldığı maaşı ancak 3-4 aylık sürede alabilmekte, sonraki aylarda maaşları sürekli azalmaktadır. Bu adaletsizliğe son verilmesini, maaşlarımızın vergi dilimi artışlarından etkilenmeden net olarak ödenmesini istiyoruz.
Son yıllarda kadına yönelik her türlü baskı ve şiddet çoğalarak artmaktadır. Kadını toplumsal yaşamın dışına iten, eve hapsetmeyi hedefleyen düzenlemeler hükümet eliyle yapılmaktadır. Bu ayrımcı politikaların yansımaları kamusal alanda da yoğun olarak yaşanmaktadır. Kadınlara görevde yükselme sınavlarında, atamalarda ve ünvan değişikliklerinde öncelik tanınmasını, kadına yönelik her türlü baskı ve şiddete son verilmesi için önlemler alınmasını, baskı yapanlar hakkında ise etkili hukuksal yaptırımların uygulanmasını ve kreş talebinin karşılanmasını istiyoruz. Kamu kurumlarının idarecileri değişik biçimlerde sendikalara, üyelerine ve üye olmayan kamu emekçilerine baskı uygulamaktadır. Uyarıyoruz. AKP hükümeti kamu emekçileriyle dalga geçmeye devam ediyor. Daha önce çıkardığı sözde sendika yasalarıyla mevcut sendika yasasından daha geri bir yasa hazırlayan hükümet yasayı neden bu şekilde çıkardığını dünkü son zam teklifiyle ortaya koymuştur. Bu yasanın kamu emekçisinin emeğini yok sayan, çalışanı hükümetin verdiğine tamah ettirmeye çalışan, grev hakkını yok sayan AKP yönetimini perçinleştiren bir yasa olduğu artık su götürmez bir gerçektir. Buradan AKP hükümetine sesleniyoruz. Biz bu yasaya, biz yıllık %7 zam oranına, biz grevsiz sahte sendika yasasına, biz 600 bin kamu emekçisini yok sayana asla boyun eğmedik, eğmeyeceğiz. Kamu emekçilerini yok sayanlara bugün uluslararası sözleşmelerden doğan hakkımızı kullanıyor ve grev yaparak meydanlardan sesleniyoruz. Bugünkü greve giderken taleplerimiz kamu emekçileri ve halkımız açısından açık ve kesindir. Memura ve emeklilere teklif edilen %3,5 artı %4'lük komik zamlara karşı insanca yaşanacak bir ücret artışı için toplu sözleşme oyunu yerine her sendikanın kendi üyeleri adına toplu sözleşme yapabileceği toplu sözleşme ve grev hakkı için ek ödemelerin emekliliğe yansıtılman galanan sağlık emekçilerinin mesleki özgürlüğü için, sağlıkçılara yönelik şiddete hayır demek için, herkese iş, can ve gelir güvencesi için, sağlıkta katkı, katılım ve ilave ücret ödememek için, herkese eşit, ulaşılabilir ücretsiz sağlık ve sosyal hizmeti için, elektrik, doğalgaz ve temel tüketim maddelerine yapılan zamlara hayır demek için, insanca yaşam, özgür, demokratik bir Türkiye için bugün grevdeyiz. Teşekkür ederiz.